Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marka yayınlarına ait olan ve 7 denemeden oluşan Türkçe Kuşak denemesini hep birlikte inceleyelim. Marka Yayınları Türkçe Kuşak Denemesi adından da anlayacağımız üzere karateden esinlenerek hazırlanmış bir denemedir. Bu deneme beyaz, sarı, turuncu, yeşil, mavi, kahverengi ve siyah kuşak olmak üzere toplamda 7 seviyeden oluşmaktadır. Her deneme adını aldığı seviyenin rengindedir. Bu denemeler sırasıyla kolaydan zora doğru ilerlemektedir. Örneğin beyaz kuşak hiçbir ön bilgisi olmayan sporcu edasındaki öğrencilerle sakin ve emin adımların atılmaya başlandığı ilk seviyedir. Başka bir seviye olan kahverengi kuşak ise soruyu çözerken rakip ve engel tanımayan, mükemmel bilgi becerisinin tepe noktasına yakınlaştığı 6. seviyedir. Soruları incelersek soruların hepsinin yeni nesil sorular olduğunu görmekteyiz. Bu soruları çözerken zorlanır ya da yanlış yaparsak kapakta yer alan kare kodu okuttuğumuzda uzman öğretmenler tarafından soruların detaylı çözümüne ulaşabilmekteyiz. Her denemenin arkasında mobil optik bulunmaktadır. Telefon veya tablet ile okutacağımız mobil optikler sayesinde Türkiye bazındaki genel sıralamamızı görebilmekteyiz. Bu denemenin cevap anahtarı ise kitapçığın en arka sayfasında yer almaktadır. Zengin ve dolu bir içeriğe sahip bu deneme gibi Türkçe netleriniz de her daim bol olsun.